Hadi bakalım, yılbaşı geliyor. Sizi hazırlayacağım arkadaşlar. Bu ve bundan sonraki videoları lütfen dikkatlice izleyin ve uygulayın. Uygulamanız çok önemli. Uygulamazsanız hiçbir şey olmaz. Evren eylem sever biliyorsunuz ki. Yeni yılı, iki bin yirmi üç yılını kendimiz için en verimli hale, en mükemmel hale getirmek için neler yapabiliriz? Bu önümüzdeki bir ay boyunca sırf bununla ilgili değişim, gelişim, dönüşüm videoları paylaşmaya çalışacağım sizinle. E, lütfen takipte kalın, lütfen her birisini uygulayın. Kağıt kalemleriniz hazır olsun. Yoğun böyle yirmi günlük, yirmi beş günlük bir program sizi bekliyor. Beraberce çalışacağız, beraberce kuantum sıçrayışları yapacağız. Hazır olun, hazır olun, mucizeler kapıda. Merhabalar efendim. Bugünkü çalışmamız yılbaşına özel, e, yeni yıllara, yeni başlangıçlara özel olsun istedim. Aslında yirmi bir günlük bir değişim dönüşüm kuantum çalışmasıdır. Çok büyük bir çalışmadır arkadaşlar bu. Ee, ve bizim yeni hayatımıza, istediğimiz her şeye ulaşmamızı sağlayacak, e, çok güzel farkındalıklar yaşamamızı sağlayacak bir çalışmadır. Çok da eğlencelidir. Lütfen bu konuda sebat edin. Unutmayın ki kimsenin elinde bir sihirli değnek yok. Benim de elimde bir sihirli değnek yok. Sizi bana geldiğinizde size birden hayatınızı değiştirivereyim, birden oluversin. Bunun, bunun için çok büyük kuantum sıçrayışları, çok büyük bir kararlılık gerekir. Ee, ve bu, bu gene, gene de sizin elinizdedir. Hiç kimse sizi iyileştiremez sizden başka. Öncelikle bu bilgiyi verdikten sonra diyorum ki patron mutlu son istiyor. Buna hazır mısınız? Patron benim. Benim hayatımın patronu benim. Ve ben mutlu son istiyorum. Artık mutlu olmak istiyorum. Mutlu bir şeyler yaşamak istiyorum. Hayatımın her anını mutlulukla geçirmek istiyorum diyorsan bu yirmi bir günlük çalışmayı yapacaksın. Bu çalışmanın detaylarını vereceğim. Ee, ilk önce malzemeler. <laughs> Tabii ki kağıt ve kalem arkadaşlar. Söz uçar yazı kalır. yirmi bir tane sayfa edinmenizi istiyorum. yirmi bir sayfayı e, ister zımbayla ister başka bir yöntemle birbirine bağlayıp birer defter haline getireceksiniz. Ya da yirmi bir sayfalık bir defter edineceksiniz. O sizin bileceğiniz bir şey. Bir de yeni bir kalem istiyorum sizden. Yeni bir kalem alın. Kalemin rengi, şekli hiç önemli değil arkadaşlar. Kalemin yazıyor olması bizim için yeterli. E, defteriniz pembe, e, kağıtlarınız pembe olabilir, mavi olabilir, beyaz olabilir. Bunun da hiçbir önemi yok. Çünkü ne yazdığınız önemli. Neye yazdığınız ve neyle yazdığınız değil. Ne yazdığınız önemli. Yeni kalem istememin sebebi yeni bir hayat yazacak olmanız.
Bu birincisi. İkincisi, bilmeniz gereken şey şu. Biz, bizim hayatımızı merak yönetir. Hani kediyi merak <laughs> öldürür ya, bizim hayatımızda merak ettiklerimizi yönetir. Biz hep merak ettiklerimizi yaşarız, merak ettiklerimizi çözeriz, analiz ederiz. Tüm icatlar, tüm e, hayatımızdaki her şey, yani yeni gelişimler merak ederek oldu. Tüm bilim adamları bir şeyleri merak etti. Bu nasıl olurdu acaba diye sorarak bir şeyleri yaptı. Şimdi ben de diyorum ki benim hayatımda, hayatımın daha mutlu, daha mükemmel, daha harika, daha zengin, daha e, şiir ötesi olması için benim bir şeyleri merak etmem lazım. Bu merak gücünü kullanacağız ve dedikodu gücünü kullanacağız arkadaşlar. Gıybet forever. <laughs> Hazırsanız başlıyorum anlatmaya. Şimdi bizim öncelikle bir hedefimiz olacak. Hedefimiz nedir? Bulunduğumuz durumdan çıkmak olmayacak hedefimiz. İşte fakirsek zengin olmak, hastaysak e, sağlıklı olmak olacak. Ama hastaysak hastalıktan kurtulmak olmayacak. Fakirsek fakirlikten kurtulmak olmayacak. Biz zengin olmayı hayal edeceğiz ya da tamamen sağlıklı olmayı hayal edeceğiz. Unutmayın, her zaman bunu söylüyorum. Olmasını istediğiniz şeyi yazacaksınız. Birinci gün. Hayatınızın hikayesini yazacaksınız. yirmi bir gün sürecek bir dizi film yazıyoruz arkadaşlar. İlk gün biz bunun hedefini koyduk. Yani bu bizim başlığımız. Ana başlık yapacağız. İşte Kevser'in hayatı, Kevser'in atıyorum sağlıklı olma hikayesi, Kevser'in zengin olma hikayesi, Kevser'in aşık olma hikayesi, Kevser'in meşhur olma hikayesi. Adını siz koyacaksınız başlığa. Başlık önemli. Başlıkla başlıyoruz. Başlıkla başladım. Benim için önemli olan son gün. Bu çalışmaya sondan başlıyoruz arkadaşlar. yirmi birinci sayfadan başlıyorsunuz yazmaya. <laughs> Değişik olan kısmı burası zaten. Hayatı biz sondan başa yaşıyoruz arkadaşlar. Önce bir şeyi merak ediyoruz, hayal ediyoruz. Bu böyle olsaydı nasıl olur, olurduyu düşünüyoruz. Ve ondan sonra bilinçaltımız ve e, evren birlikte çalışarak bize bunu adım adım getiriyor. Şimdi biz bunu, bu bilgiyi bildiğimize göre buna göre bir çalışma yap- yazabiliriz değil mi? İşte yazdık. Bu durumda yirmi birinci sayfaya sonuç gününü yazıyorum. Son gün. Benim hayatım bir dizi film ve bu dizi filmin son gününü yazıyorum arkadaşlar. Yani öldüğüm günden bahsetmiyorum. Hedefime ulaştığım günden, o mutlu olduğum günden, o güzel anı yaşadığım günden, işte hastaysam iyileştiğim günden, zengin olduğum günden, meşhur olduğum günden, kitabı yazdığım günden, siz şey yapın artık, hani hamileysem doğurduğum günden, hamile değilsem hamile kalıp çocuğumu kucağıma aldığım günden, e, aşık olduğum günden, evlendiğim günden bahsediyorum. Hangi gün senin mutlu günün? Hangi günü hedefliyorsun? Bu iki bin yirmi üç yılında başına ne gelsin onu yirmi birinci sayfaya yazıyorsun. Bu çok önemli. En son sayfaya yazıyorsun.
Bunu yazdıktan sonra yirmi birinci sayfayı şöyle bir okuyorsun. Bunu yazdıktan sonra kapatıyorsun. Bugünlük işin bitti. Bugünlük sadece işin, şimdi bu hikayeyi gidip ya bir aynaya anlatacaksın, ya bir duvara anlatacaksın, ya da bir arkadaşına anlatacaksın. Seninmiş gibi anlatma hikaye. Şimdi orada frekans bozdurma. Git arkadaşına, böyle böyle bir şey duydum biliyor musun? Ne güzel olmuş. Keşke bizim de olsa diliyle. Hikaye gibi anlat bakalım, karşındakinin nabzını bir ölç. Nasıl bir hikaye senin hikayen? Güzel bir hikaye oldu mu? Ki oraya ulaşmaya değer mi? Bu hikayeyi dediğim gibi son gününü birine anlatıyorsun ya da bir duvara anlatıyorsun ya da aynaya anlatıyorsun. Oradaki önemli olan trik, anlattığında sesli dışa vurduğunda enerjisi yükselecek ve sen bunun rezonans alanını yaratmaya başlayacaksın. İlk adım, son günü yazdın. Bir yere anlattın, kapattın defterini. Son ertesi gün birinci günü yazıyorsun arkadaşlar. Şimdi bakın, son günü yazdım, şimdi birinci günü. Benim o mutlu sona ulaşmam için ne yapmam lazım? Benim bilinçaltım artık otomatikman bunları gün gün biliyor. Bugün başlıyorum ama önce kendime anlatmam lazım. Buna ulaşmak için ben bir öz kaynağımın farkına varmam ve kendime anlatmam lazım. İlk güne de kendime anlatıyorum. İyice bir içinde bulunduğum durumu, çıkmazlarım, hani dizi filmler izliyoruz ya. Dizi filmlerde biliyorsunuz ki bir örgü örülüyor. Bu dizi filmde izlemeyen yok bu arada. Sakın inkar etmeyin, izlemiyorum, hiç izlemem diye. Herkes ilk gün bir konunun temasının yerleştirildiğini bilir. Konunun temasını yerleştiriyorsun. Sen ne durumdasın, ne duruma ulaşmak istiyorsunu kafanda yerleştir. Öncelikle kendini, öz varlığını, elinde olanları, şu anda olanları bir ilk sayfaya dök bakalım. Şu anki halini, hiç hedefine ulaşmaya doğru yol aldığın vesaire değil. Şu andaki halini. Acı çekiyorsan acı çeken halini, işte fakirsen fakir halini, kötüysen kötü halini, şu anı bir yaz. Ve bir de bunu birilerine söyledin ya yirmi birinci günü, bunu hiç kimseye söylemiyorsun. Bu sende sır. Bunu bir tek sen biliyorsun, senin durumunu. Bunu susuyorsun bugün. Ve en altına bir soru yazıyorsun arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu durumdan kurtulmak için yarın ne olsun? Bakın cümle çok önemli, soru çok önemli. Lütfen soruya odaklanın. Yarın ne olsun? Kevser'in durumu bu. Bu durumdan çıkmak için yarın ne olsun sorusunu ben kendime soruyorum. Ve bırakıyorum sonra kendimi. Diyorum yarın ne olsun? Hadi bana evren çözüm getir diyorum ve bırakıyorum. Ertesi gün uyanıp ikinci sayfanın başına geçtiğimde benim aklıma gelen fikirleri yazmam lazım. Fikir gelmiyorsa eğer artık orada uydurabilirsin. Uydurmaya başla. Şu, şöyle şunların farkına vardım, şunlar değişti diye yazmaya başlıyorsun. Her gün kendine sorman gereken şey sadece yarın ne olsun?
İkinci günü yazdım. Ne olsunu. Kapattım. Üçüncü günü yazıyorum. Ne olsun? Yarın ne olsun ki ben o hedefe ulaşayım? Şimdi hedefi buraya koydum diyelim ki. Ben buradayım. Şimdi her gün bir adım gideceğim arkadaşlar. Bakın ilk gün kendimi tanıttım. İkinci gün buradan çıkmak için ne olsun? İlk günün sonunda sordum ya, buradan çıkmak için ne olsun? İkinci gün ilham geldi, yazdım. Üçüncü gün, ikinci gün gene soruyorum. Yarın ne olsun? Dördüncü gün gene ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Ta ki yirmi birinci gün, yani yirminci güne geldiğimde yarın ne olacağını biliyorum artık. yirmi birinci günü ben yazdım bakın. yirmi gün boyunca kendinize yarın ne olsun sorarak, benim hedefe ulaşmam için yarın ne olsun sorarak bir metin yazmanızı istiyorum. Böylelikle bilinçaltınıza bir yol haritası çıkarmış olacaksınız. Ve otomatikman siz daha farkına varmadan bu yarın ne olsunların yavaş yavaş hayatınızda olduğunun farkına varacaksınız ya da ipuçlarının farkına varacaksınız. Dediğim gibi bunu her konuda yazabilirsiniz. Her konuda gerçekleşebilirsiniz. Hayatınızın senaryosunu yazıyorsunuz. Burada önemli olan ilk önce son günü yazmak, sonra şu anki farkımı varmak ve bu son günle bugün arasındaki farkı adım adım bilinçli şekilde düzenleyebilmek. Ve ben benim farkıma vardığımda o geleceğe doğru adım atabilirim. Tüm öz farkındalığa ulaşmış olurum kendimle ilgili. Çapımı bilirim, ne yapabileceğimi, gerçekten ne istediğimi, ne arzuladığımı, neyi kaldırabilip neyi kaldıramadığımın o yolda farkına varırım. Ve en son olacak senaryoyu en güzel biçimde sadece ben yazarım ve bunun farkında olarak yazdığımda işte kendi mucizemi kendim yaratırım ve orada gücümü kendi elime almış olurum. Bunu mutlaka deneyin. Başta zorlanabilirsiniz. İnatla deneyin, istikrarla deneyin. Unutmayın, kendi üzerinizdeki projeye çalışmazsanız kimse sizin üzerinizde çalışamaz. Değişim ellerinizde. Yapın.